Evet arkadaşlar, burası Hollanda'nın Rotterdam şehri. Şehrin hemen merkezinde, deniz kıyısında Denizcilik Müzesi'nin bahçesinde kaydırağı ve insanlar bunu kullanıyorlar.
İnsanlar yukarı çıkıyor yan taraftan. Bakın bekliyorlar orada. Ve bir paspasın üstünde. Bakın ellerinde paspaslar var. Buraya bırakıyorlar paspasları.
Rotterdam şehri Amsterdam'dan sonra Hollanda'nın ikinci büyük şehri. Avrupa'nın en büyük limanı bu şehirde. Şehirde Rotte Nehri var. Zaten şehrin ismi bu nehirden gelmiş. Bakın burası da Esselam Camisi. İkinci Dünya Savaşı'nda aldığı hasarlar nedeniyle neredeyse yok olan şehir 1950-1970 yılları arasında yeniden inşa edilmiş. Burası da Rotterdam Stadyumu, Feyenoord Kulübü'nün stadyumu. İlk olarak 1937 yılında yapılmış. 1994 yılında kapsamlı bir şekilde yenilenmiş.
Evet, burası Rotterdam. Ben dünyada böyle bir şey görmedim. Eminim siz de görmediniz. Adamlar suda yüzen jacuzzi yapmış. Bakın suyun altındalar. Sıcak su, jacuzzi ve suda yüzüyorlar.
Burası da Rotterdam şehrinin simgesel yapılarından biri. Markthal. Hem konut hem de altında yiyecek yerleri var. Atnalı formunda 40 metre yüksekliğinde bir kemer gibi. Kemerin kollarında 228 tane daire bulunuyor. İçeride bakın tavanda bir fresk var. Bu fresk 11.000 metrekare. Türkçesi bereket boynuzuymuş.
Evet, burası Japon restoranı.
When you drink it, don't shut it fast, but drink it slowly. It is still a little bit hot, so otherwise your throat is gonna burn if you don't.
Servis öncesi sake ile başlıyorlar. Japon işi. Rotterdam'da burası orijinal bir Japon restoranı.
Evet, bu bayağı sıcak geliyor. Bakalım.
Yandı.
Evet, Japon restorandaki yemekler.
Hocanın fotoğrafı. Tosunlar ne yapacak?
Evet, Japon restoranda değişik bir Japon yemeği.
Çok güzel.